Evet, bugün Urcan'dan çaldığım bir çekle beraberiz. Bütün hiçbir skill tuşu yok. Kill aldıkça skill tuşu geliyor. Birazdan videoya nasıl yanımda Efe Mystic ve Nima Rose var. Bu V2 yazan da. Bu kadar.
204 seviye adam geldi amına koyayım.
Onun
Kanka inşallah kötü oynuyordur yani. <laughs> Boku yedik.
<laughs> Bence de.
İnşallah abisinin hesabına girmiştir.
Evet, ayarları kaldırıyorum. Buradan
Benimkiler yok kanka full. Bende de kaldırıldı.
Ben de.
Neon'dan, evet, abi bizimkilerin de yok bu arada.
Sadece satın alma menüsü açık dur.
Bak, kaldırıyorum. Kaldır, kaldır, kaldır. W var ve ateş etme tuşu var sadece.
Oğlum WASD yok, çok kötü lan.
Dur. W
Şu an Ghost alabiliyor muyuz? Ghost alabiliyor muyuz?
Evet alabiliyorsun alabiliyorsun.
Hayır hayır. Hayır hayır, B yok. B de yok.
He amına koyayım.
B de mi yok?
B de yok.
<laughs> Tamam.
Mouse'u hareket ettirebilirim değil mi mouse'u?
Bir zahmet amına koyayım.
Evet oğlum o kadar da değil.
Oha.
<laughs>
Yok artık.
Kanka zıplama olsun bari ya.
Bence bende yok.
Zıplama olmasın ama.
Zıplada olmaz abi. Hiçbir şey yok.
İyi tamam onu da kaldırayım bekle.
Use object, bomba kurma, her şey,
Ekipman.
Beyler adamlar radden çıkıyor ama.
hiçbir şey yok. Aa, silah çekemiyorum. Lan bıçakla kaldım. Ha, kill aldın mı?
Şunu açacağım.
Kill aldın mı?
Kill aldım evet.
Şimdi PRMS Yiğit'te Mystic var. Mystic bir kill almış. O şimdi sırtına ve üstüne açacak bakalım.
Ben satın almayı açıyorum kanka dur. Oh şükürler olsun ya.
Zıplayamıyorum. Abi hiçbir şey yok.
Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Ben bari spike atayım, spike atayım bari.
Kanka yürüyemiyorum. Bir dakika şöyle U dönüşü. Şöyle biraz daha gideyim. Biraz daha.
İnşallah diyeceğim.
Aa.
Kanka drift ata ata gidiyorum.
Hayır ya.
Oturdum bekliyorum kanka. Bu ne
Ulan duvara
Bunu da
oğlum ya?
geçelim
alamıyorum.
Oğlum
yanlışlıkla.
Hiç zıplayamıyorum da ananı. Bir bak, bir ateş etme ya.
bir aldım.
Oha, iki kill aldı.
Aldım.
Nima'ya bak.
Bu nerede oğlum?
Nima'ya bak. Vandala çekemiyor.
Bu lavuk nerede? Bu lavuk nerede? Nima vuracağım onu dur.
Hayır ya.
Hayır ya.
Aa, 3 kill aldı herif.
3 kill aldım. 3 kill aldım.
Bak.
Şaklarımı söylüyorum WASD ASD'yi açıyorum.
Oğlum manyak mısın? En saçmaları açtı.
Niye oğlum?
Silah değiştirmeyi falan açaydım bari.
Dönebiliyorum.
Ay bombayı bana. Bombayı bana.
Hop bir kill daha geldi.
Ya bir kill daha geldi.
Oğlum.
Bombayı da kuramıyorum ki.
Tamam ben reload açıyorum ya.
Aa, kill aldım.
Bak. Nima buradan Nima çık vur,
Hadi.
Çık, çık orası şöyle abi.
Nima çık vur.
Hayır hayır hayır. Interface'teydi.
Ay ay.
Abi acil.
Oo beyler. Reload'um da var ha, haberiniz olsun.
Open abi. Oh be. Oh be, artık Raze de katıldı galiba
Yok ben.
Ben ikiyi açıyorum.
bizim challenge'a.
Ben dash'imi açacağım. Dash.
Kanka ben yarrağımı bile açamıyorum.
Bunu oynayamıyor ya.
<laughs> Bu adam bu eli alsın. O zaman Nima bir tane skillini açabilecek, tamam mı?
Evet, drift atıyorum, drift atıyorum, bana bak.
Belki uyanırız bir sahilde durur.
Allah belanı versin Phoenix ya.
Lan reload yok.
İkinci kill aldı. İkinci kill aldı. Tamam devam devam. Bir kurşun var.
Ay şu an açabiliyor muyum? Şu an açabiliyor muyum?
Devam et, devam et.
Şu an açabiliyor muyum?
Ne?
Açabilirsin evet. Aç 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 aç.
Aç aç oğlum aç.
Tamam bir ne reload.
<laughs>
Ya. Buradan şöyle bir U dönüşü yapalım.
Bunu bir şey yapalım.
Tamam, bir kilimi aldım ben. Şimdi ben neyimi açayım?
Aa kill aldım.
Ben CM'i açtım kanka.
Ne açayım ne açayım ne açayım. Ben sağ sola açacağım. Allah. Sandım oğlum hiçbir şey.
Oğlum ben...
Ben de vurdum.
Bizim adam skill kullanıyor oğlum, hayırdır?
Aa kill aldım. Aa kill aldım. Reload atamıyorum.
Benim neyim?
Kill aldım.
Oğlum 3 kill aldı oğlum Shakfyl, ne oluyor?
Dur reload attım. Dur bekle.
Bombayı aldım ben. Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Ey atıyorum. 4 kill aldım. 4 kill aldım.
Ben aldım, ben aldım. Kanka ben şimdi şeyimi açıyorum, ultimi açıyorum.
Sağ bak ben sağ açtım.
Ben ulti al bana.
Açayım.
Adama bak kanka ya. Markete girdi sanki ama.
Bir de zıplama açayım. Oh. Lan dur.
İstedim al.
Alacağım.
Aa vurdum.
Q'm yok kanka benim, zıplamam kaldı sadece.
Ben buna son ultiyi açacağım. Mis. Ben hiçbir durum kalmadı. Ben takım. Hatta şeyi açayım ya. Sağ tık açayım. Kayayım.
Ya.
<laughs> Ne hala 3 kill almış. Lan bombayı bana attı, bombayı bana attı.
Kanka tek Q'm yok ya.
Aa vurdum.
Nerede oğlum çocuk? Nerede açtı? Aa önümüzde açmış ya lan.
Eşeğe geliyor.
<laughs> Açtı ultiye bak. Beyler tamam ben bitirdim. Ben bitirdim.
Tamam. Benlik hiçbir durum kalmadı. Ben artık oyun.
Önümde Viper önümde vurayım mı beyler onu?
Hoppa bir kill daha. Salsana. Hayır hayır şeyde.
Bana sal, bana sal, bana sal.
Base'de base'de base'de.
Orospu çocuk.
Ulti. Ulti ulti ulti.
Lan bende sadece şeyler kaldı lan.
Oy evet.
Shakfyl koştu önden.
Hayır ya.
Shakfyl öldü.
Bak.
CBX Meet.
Bir ek, bir ek.
Bir dakika.
Oğlum adam tuşlarla bizden daha kötü oynuyor. <laughs>
<laughs> Yalnız CP ek gitti kanka.
Oğlum atamıyor, G'si yok. Ha varmış.
Oğlum 11 kill aldım, bir zahmet olsun her şeyim.
10 var, 10 kill almış. Nima kötü oynuyor galiba biraz 5 vurmuş. Mid geliyor.
Ya.
Oha ya.
Kill aldım ne iş? Oo 45 canım kalmış. Bekle.
Evet selamlar, ben hellian. Evet selamlar, ben hellian. Evet selamlar, ben hellian.
Ha S S
Oğlum base'de.
Hayır bro.
G. Önceki sonraki silah geçmeye açayım bir daha.
B'deler mi? O zaman hemen toplayayım, geliyorum.
Oğlum baba profesyonel değil mi?
O görmüyorum.
Allah'ım. Allah'ım. Diğeri de burada.
Adam görmüyorum. Kanka basit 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 basit.
Vaa! Şunu da bir yap. Bir tane daha hakkım kaldı. Onu da Ne yapayım?
Haber.
Ne alsam? Inspector değil. Use Object değil.
Bende daha hiçbir skill'le zıplama hiçbir şey açık değil.
Evet.
Bir de bunu açayım.
Harbi mi lan?
Ne?
Evet, sadece WASD, WASD
Dalga mı geçiyorsun oğlum? <laughs>
Abo.
Reload B açık.
Kaç kanka, duvara öldüm.
Sen basma.
Ay bir aldım.
Ya alma kill.
İki aldım. İki.
Kanka hayır ya.
Bu.
Use Object alayım.
Oh, Vandal zamanı sonunda ya.
Ne açıyordum normalde ben her şey.
Evet.
Tamam. O var ya en keyifli videom oldu bugüne kadar çektiğim.
Ya amına koyayım, burada beklemiş.
Niye tek değilsin? Oğlum tek gel oğlum ya. Oo.
Harbi iyi oynayın.
Ace at sana 1500 VP yalandan yerse. Ki VP'yi.
Aldı.
Atmayacağım ki VP'yi.
Oy!
Kanka çok üzüldüm şu an ya.
Ciddiyim mi? Ay ciddiyim mi? Ciddiyim mi?
Kanka 125 VP atalım mı çocuğa?
Ay.
Var mı paranız?
Atalım atalım. Atalım, bende var.
Tamam atarız tamam. Harbi diyorum. 1500 değil ama atacağız VP. Bir de bir kere tek kişi çıkın artık ya. Bir kere lan. Oo, Shakfyl çok sinirli. Hop.
Oy! Oy! Oy!
<laughs>
Arkası dönük adama oy! <laughs>
<laughs> Kulaklığım mik bozuk beyler. Kan kolpa sıkmıyorsa adam değilim bu arada.
Evet, yaşı küçük, yaşı küçük.
Evet, doğru.
Kolpa da.
Olduğu için
Kanka yaşın küçük diye yapıyorsan hiçbir problem yok. Duymamız lazım yoksa VP atamayız kanka.
açacağız açacağız.
<laughs> Oğlum sus lan, adam sesini duyarız işte ne güzel. Yok vallahi küçüğüm de mik bozuk.
Ama orijinal doğal.
Doğal yani, fake değil. Yersen.
One enemy remaining. Last player standing.
Ne yapıyorsun?
Helal lan baba profesyonel helal.
GG. Gel kanka tekrar.
Dur bakayım takip etmiş mi? Ona göre atacağım.
Abi bak bakayım etmiş mi takip. 100 VP atsana kanka. Sonra çıkartalım.
Dur atacağım bir dakika.
<laughs> Ne kadar?
Sesim geliyor mu?
Geliyor sesin oyundan.
Tamam atıyorum. Hiç böyle beklemediği bir anda.
Kanka ama çok az bir meblağ atacağız. İnşallah çok büyük bir şey beklemiyordur.
Güzellik oğlum azaltacağız diye. 3, hatta 3 150 atayım.
150 at kanka.
3 lira fark var zaten ya. 150 atayım.
İyi tamam.
Oğlum videonun güzelliğine bakın.
Çocuk ne yazdı lan? Abi son videonu izledim. İlk tokatlama servisi bayağı iyi vuruyorsun demiş kanka.
Teşekkür ederim. <laughs> Oğlum bu çok küçük, yazık, üzüldüm ya.
<laughs> Nasıl yanıyor? <laughs>
Oğlum videonun şeyine bak, içeriğine bak ne güzel. Hem takipçimize şey attık.
Vallahi. Takipçi 200 VP.
Takipçimize 150 VP attık. Eğer abone olursanız bu 1000 VP'ye çıkacak.
Siz de denk gelebilirsiniz yani.
He?
Bunlar izleyiciler de denk gelebilir kanka bir dahakine.
Tabii.
Bir dahaki videoya.
Bak bu PRMS Yiğit hırsız ve haberin olsun.
<laughs>
Hızlı yazman gerekiyor.
Kanka benden hızlı alırsan kodu alırsın. Ben çalabilirim yani kodu. Biraz heyecan yapayım da. Ne yazacağını biliyor musun?
Olmadı.
Yazıyorum hemen çalma abi.
Yazıyorum hemen çalma. <laughs>
Yazıyorum bak şu an bak yazıyorum. RA yazdım.
Kim kaç takipçi olmuşum? 75. Evet, bu videoyu izleyenler siz de bu videoya abone olursanız belki size denk gelirsiniz.
Abi. Yani.
Abi olmadı.
Nasıl olmadı lan? Vallahi çalmadım bir şey yapmadım bak. Doğru yazdığına emin misin? Bak tire mire falan.
Evet, o yanlış yazmış. O yanlış yazmış.
Bak ben söyleyeyim ses yaz. Açma beni. Açma herhalde. Bak R yaz büyük. Sonra T yaz. İki tane Q koy. İki tane Q sonra 8 tane Q koy. L, C, R, S yaz sonra. Ondan sonra D, D, C, S, yaz. 9 yaz. V, E yaz. 3, W, 5. Yok, şey olmuyor. Oldu mu? Heh, tamam.
Aa oldu abi.
Temiz bu kadar.
Bir şey olmaz abi, ne olacak?
Kendine ben bundan ne alırım? <laughs> Biz gidiyoruz. Kendine dikkat et.
Muhabbet için. Güzel de. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bu şanslardan biri olmak isterseniz kanalı takip edebilirsiniz.
Ay.
Hadi görüşürüz. Bakın videoda ne kadar çok emek olduğunu kartlardan anlayabilirsiniz. Yani bir like, bir şey, bir abone.
Evet selamlar, ben hellian.